Mürşidimiz, Sultanımız Gülenaz Efendi Hazretlerinin mübarek dilinden sohbetler.
Bu kapıda canım feda olsun ya Resulallah diyen hesaplar gibi canım feda olsun diyerek bağlandığı kapıda güzel bağlanırsa en sonunda Bilal Babam rahmetullah buyuruyor ki mürit kaldırır şeytanını yere vurur. Boğuşacaksın. İşte burada da ne diyor bak. Şöhretten vazgeçirip horluğa ve alçak gönüllülüğe bırak, bırakmayınca diyor. O zaman horlanırsın. Şeytan horladır. İster istemez şeytanın avaneleri horlar. Şeytanın kendi bir şey yapamazsa uğraşır, uğraşır, uğraşır. Kendi kıyafetli insanları, kendine vesvese verdiği insanları ileriye sürer. Burada ne yapar? Horladır. Dövene öz, elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek. Ben derviş olamadım dediği mübareğin Yunus Emre Hazretleri oraya vardığında taşladılar, haşladılar. Hatta mübareği en sonunda şeyhi ne yaptı? İmtihan amacıyla dergahtan kovdu. İtikatı, inancı nasıl? İhlası nasıl? Aldığı nasıl? Güvencesi nasıl? Bunu denemek amacıyla Allah-u Teala bunu yaptırdı. O mübarek de ne yaptı? En sonunda başarıya kazandı. Bir insan horlanmadığı müddetçe ikinci basamağı geçemen, üçüncü basamağı geçemen. Allah için çalışacaksın, Allah için bağlanacaksın, Allah için bu bağlandığın yoluna canını feda vereceksin. Canım feda olsun ya Rabbi senin yoluna. Canım feda olsun ya Resulallah senin yoluna. Canım feda olsun ya Abdülkadir Geylani yoluna. Bağlandığın şeyha dahi canım feda olsun diyerek Hacı Bayram Veli'nin imtihana çektiği gibi bir buçuk mürit kalandan olmayalım. İster istemez olur. Herkes mürid olur elhamdülillah. Herkes çalıştığı kapıyı sever ama biraz zorluk üzerine geldiği zaman dayanması biraz güçtür. Onun için şeyhin seni kovsa da, dövse de, tokatlasa da ne yaparsa yapsın kalbini bozma. Sakın.
O bir sınamadır, o bir denemedir. Esas orada sınanacaksın, esas orada deneneceksin ki ufacık kibir, gurur dahi olsa o şeyhin azarında ne gururun kalır ne de kibirin kalır. Ama biraz şöyle yara yamalaksan azarı yiyince çoğu dergahtan kor varır gider. Çoğu da bağlanır. O kapıya beni kovsa da dövse de bu kapıdan ayrılmamdır.